Arkadan vermeyenler versin.
Al şunu boz.
Sen verme kızım, ben veririm. Benimki zaten bozuk.
Aman nasıl olsa bozduracağım. Bırak bozsun.
Oo, muhabbete bak. İyice bel altına indi.
Kardeşim siz vermediniz, verecekseniz veriniz.
Az önce eline verdik ya.
Kimin eline verdin sen lan lavuk?
Parayı babacığım, parayı.
Eksik verdiniz koçum, eksik.
Aman be, çok uzatmayın. Ben veririm öpeceğinin yerine.
Yok anam yok, sen verme.
Memlekete bak anasını satayım. Kerhaneye dönmüş veren verene ya.
Ne diyorsun lan sen, dallama.
Sen kime dallama dedin lan Angus?
Allah! Piston düştü ya la! Kaç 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 kaç!
Bugün Himmet Baba'dan altın bir kural öğrendim.
Neymiş?
Bilmediğim kümese dalmayacak, sizin gibi hıyarların aklına uymayacakmışım.
Güzelmiş. Yine de adamlar insaflı çıktılar. Az dövdüler. Hem de çayımızı da karıştırdılar sağ olsun.
Abi ben size söyledim gidelim diye. Dinlemediniz. Dua edin baba. Neyi kullanmadı?
Bu nasıl zalim yaraymış? Aman annem beni senden ayırdılar, beni yardan
Uçarak mı geldin be abi?
Anne!
ayırdılar.
Anne geri dön!
Aman annem beni senden ayırdılar.
Anne!
Ben öleyim.
Sen beni bırakıp gittin ama ben seni hiç bırakmadım anne. Bak yine geldim. Senden sonra hep üşüdüm. Kalbim buz kesti. Neden anne? Ben sana ne yaptım? Senden sonra Orhan öldü anne. Adımı Duman yaptım.
Ah be Dumanım. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan bin kez söyledim sana. Annenin mezarı bu değil. Öbürü. Köşedeki.
Hadi ya.
Bu kasap Nuri'nin mezarı. Rahat bırak artık merhumu.
Pardon abi. Hadi gidelim biz.
Okşan! Kız! Okşan!
Hayırdır Hacer kız?
Kız gözün aydın. Çıkmış seninki. Bak müjdemi isterim he.
Aman akşam sana bir tabak helva yapar getiririm.
Ne helvası kız? Kudurdun mu?
Kudurdum. Kudurmak ne kelime?
Ana geldi işte seninki. Hadi bakalım kolay gelsin. Hayırlı işler. <laughs> Ay kötü girdim.
Aşkım, erkeğin geldi. Ne yapıyorsun kız manyak? Sakin ol. Kudurdun mu?
Kudurdum Salih, kudurdum. Hem de feci kudurdum. Gel buraya, gel buraya, kaçma.
Amanın! Akşamın ateşi tepesinden çıkıyor.
İmdat! İmdat adam yiyorlar!
Gel buraya erkeğim, gel kaçma. Ha!
Aa! Aa, Okşan, hayatım bak bir kaza çıkacak elimden, ne olur.
Ha, çıksın, kan da çıksın, duramam artık. Başladım bir kere.
Aa!
Kolay gelsin anne. Ne haber baba?
Ha, sağ ol oğlum. Ha.
Lan kurtarsana anasının danası.
Sen değil miydin büyüklerin arasına girmez ya?
Ah! Ah! Ah!
Buraya gel.
Ah!
Ulan şerefsiz, ulan ırzı kırık. Gençliğimi yedin lan. Saçıma süpürge ettim lan sana. Öldürürüm lan seni, öldürürüm lan seni.
Allah!
Beni bu, bu genç yaşlı üstüne kuma getirmeye zorlama lan, kalk.
Lan, lan ne koması?
Ha?
Sen beni karantina edeceksin.
Sen ölünce ne yapacağım Salih? Ha? Sen ölünce ben ne yapacağım?
Ya kızım Allah korusun ya. Ne ölmesinden bahsediyorsun sen? Lan bir dur bak Allah aşkına ya. Hayatımı düzene sokacağım. Bana son bir şans. Ne olursun minik serçem.
Ulan bu kaçıncı şans lan?
Kız ben seni içeride çok özledim. Hayvan. Burnumda tutuyordum vallahi.
Az önce minik serçeydim, ne oldu?
Ve o da neticede bir hayvan değil mi hayatım? Özledim kız seni.
<laughs> Ben de seni hayvan.
Oh! Elinin ayarına sıçayım Okşan, ne yaptın ya?
Ne oldu kocacığım? He?
Oğlum çocuklara haber verdiniz mi?
Verdik baba. Birazdan düşerler.
Aha da düştü bile. Murtaza çeneni kapa!
Selamun aleyküm ağalar.
Hoş geldin aslanım.
Hoş bulduk baba.
Çok özledim seni. Bu sırlar sorduğum hiçbir şey bilmiyor. Sen yokken canım çok sıkıldı vallahi.
Ben de seni çok özledim baba.
Ee, nerede sizin diğer eleman?
Ailesini görmeye gitti. O da birazdan düşer.
Hapis yatmak. Sizinkilerin dengesini bozmuş dumanım. Düşen düşene.
Yok baba, benim denge ayarlarını hatun bozdu.
Baba, neyin var?
Yok. Ben iyiyim.
Benden sakladığın bir şeyler var gibi.
Yok kızım, senden ne saklayabilirim? <laughs> Bebeğim benim, beni düşünme. İyiyim ben.
Birkaç gündür çok durgunsun. Sen bu haldeyken ben nasıl iyi olabilirim? Senin bir derdin var ve benden gizliyorsun.
Aslında katılmam gereken çok önemli bir konferans var.
Ee?
Ee, şey, bir hafta sürecek. Ve şehir dışında.
E neden gitmiyorsun ki?
Seni nasıl yalnız bırakabilirim ben?
Senin için madem önemli bir konferans gitmelisin bence. Bir hafta ne olacak?
Tamam. Konu kapanmıştır.
Demek söğüt ağacından toplarlar size. Benim neyi ver? Neşemiz yerine gelsin. Biraz nostalji yapalım.
Çalsana lan kapıyı.
Korkuyorum abi. Okşan yenge oyar vallahi bizi.
Manyak mısın? Niye oysun?
Sen niye çalmıyorsun?
Ben çalamam. Tövbe ettim.
Kırk tas su dökündün mü sen?
Ne alaka?
Çünkü orospuyu tövbe tutmaz derler abi. Anca paklanırsın.
Konuşma lan. Zevzek. Çal kapıyı.
Karakola hatırla. Okşan yengemin elinden zorla aldılar bizi.
Çal kapıyı.
Çalıyorum bak.
Ne lan?
Kapıda dinleme cihazım var lan.
Onu bilmiyorum da yengemin alıcıları çanak anten gibi maşallah. Her yerden çekiyor.
Sensin çanak anten, duyuyorum.
Şey yenge biz Salih abiye bakmıştık. Uyandı mı acaba?
Kalk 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 kalk. Sevgililerin gelmiş, kalk.
Salih Sümbül'e emret komutanım.
Üç beş nöbetim var asker.
Dirilir yorgun hisler, yaşanır seher vakti, süzülür dünden yaşlar, yarına
Hayırdır? Kaç gemin battı? Oo, gemiyi bırak bizim hatun derinlere batmış. Diyorum ki neyin var, dalmışsın.
Ya ne bileyim. Canım sıkkın. Sıkılıyorum biraz. Dışarı mı çıksak?
Anlaşıldı. Yine anıların depreşti. Hadi çıkalım.
Bir insan var.